Yükselen boğalar, güneş boğalar, hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu videoda sizler için iki bin yirmi beş yılında yıl boyunca burcunuzun alabileceği etkilerden bahsedeceğim. Tutulmalar, retrolar, yaşanabilecek etkiler, ay ay hangi etkilerde olumlu, hangi etkilerde zorlanma etkileri olacak, bunlardan tek tek bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce de küçük bir hatırlatmam olacak. Lütfen kanalımıza destek olalım. Videoları beğenmeyi, henüz abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. iki bin yirmi beş yılından beklentilerinizi yazmayı, yorumlar yapmayı da unutmayın. Evet, şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca danışmanlıklarımız devam etmekte. iki bin yirmi beş ve sonrası için yaşamınıza dair tüm detayları, neler yaşayabileceğinizi öğrenmek adına doğum harita danışmanlığı almak, doğum haritanızın tüm detaylarını öğrenmek isterseniz de bana telefon ile WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan D M'den kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilirsiniz dedikten sonra hemen iki bin yirmi beş yılının tüm detaylarına geçmek istiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle ay ay değerlendirmek istiyorum. Çünkü belki bir ajanda oluşturabilirsiniz. Aylık yaşanabilecek etkileri belki de kendinize not alabilirsiniz. Ocak ayında Güneş sizin dokuzuncu ev alanlarınızda olacak. Zaten bu alanlarda uzun süre, uzun yıllardır Plüton olması sebebiyle ve Plüton ve Satürn'ün de aynı alanlarda kavuşum yapması sebebiyle güçlü etkiler almış, yorulmuştunuz. Yani dokuzuncu ev konuları sosyal amaçlarınız, umut ettiklerinize belki var olan, oluş sebebinizi aramaya, e, neler yapmalıyım, nerelere gitmeliyim, hangi yolu izlemeliyim, e, bunlarla ilgili belki zorlanma etkileri yaşadınız. Akademik kariyeriniz ile ilgili tıkanıklıklar oluşmuş olabilir. Evliyseniz eşinizin akrabalarıyla ilgili belki problemler yaşadınız. Hak, hukuk, adalet, mahkemeler ya da yurt dışı konuları, taşınmak ya da tayin ile ilgili belki konularda yoruldunuz, yıprandınız, istediğiniz sonuca belki e, ulaşamadınız. İşte bu konularda artık Ocak ayında güçlü enerjiler alacaksınız. Daha olumlu etkiler yaşamaya başlayacaksınız. E, resmen bir döngü şeklinde bu yaşadığınız olumsuz etkiler veya yorulduğunuz konularda artık artı niteliğinde daha pozitif, daha kendinizi iyi hissedeceğiniz etkiler yaşamaya başlayacaksınız. Mars ise yani mücadele gezegeni, biraz daha hırs ve tutkuyla bazı konuları daha ön plana çıkaracağınız Mars ise Ocak, Şubat ve Mart aylarında üçüncü evinizde olacak. Yani tüm ikili ilişkileriniz, iletişimde olduğunuz kişiler, kardeşler, kuzenler, yakın akrabalar, komşuluklarla ilgili konularda eğitimler, eğitim fırsatları ya da araç alımlarıyla ilgili ya da kısa seyahatler, emlak, tapu, devlet dairesindeki evraksal tüm işlemlerinizde biraz daha mücadele etmeniz, biraz daha odaklanmanız gereken bir süreç olacak.
Şubat ayında Güneş sizin onuncu evinize yerleşmiş olacak. Yani kariyer alanlarıyla ilgili daha olumlu etkiler gelecek. Yani toplum önündeki saygınlığınız, statü değişimleri, terfiler, e, alacağınız büyük ödüller, güçlenmeler, belki liderlik, sözünüzü geçireceğiniz konular, baba olmak, babalıkla ilgili gü-, tüm güçler, e, ya da yöneticiyseniz bir yerde bir pozisyonda burada daha güçlü etkiler alabileceksiniz. Mart ayında ise Güneş artık on birinci ev alanlarınızda olacak. Yani arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevre, sosyalleşme, kariyerden elde ettiğiniz gelirlerin kullanımı, yatırımlarla ilgili konular, e, belki hukuki süreçler, e, hayatı dengeleme ile ilgili tüm süreçlerde daha pozitif, daha artı, e, gelirler elde edeceksiniz. Daha olumlu süreçler olacak sizin için bu konular. Daha arkadaş çevrenizle ilgili olumlu etkiler yaşayabilirsiniz. Yeni çevrelere girebilirsiniz. Bunlar da size kazanç olarak belki de geri dönecek artı yönde. on birinci ev aynı zamanda ekip arkadaşlıkları, yani çalıştığınız arkadaşlar veya bir arada olduğunuz gruplar, yeni reformlar, gelecek planları, hedefler, hayat planları oluşturmayla ilgili çok pozitif yönde etkiler almaya başlayacaksınız. Nisan ayında ise artık Güneş sizin on ikinci ev alanlarınıza yerleşmiş olacak. Ruhsal şifalanma, ilahi bir süreç, e, arkanızdan dönen işlerin ortaya çıkması, bunları daha net görmenizi sağlayacak. Yani gizli düşmanlarınızı daha net görmeye başlayacaksınız. Hizmet sektöründe daha çok işler yapacaksınız. Korktuklarınızla bir yüzleşme belki de olacak. Bunlarla ilgili daha olumlu ve pozitif yönde süreçler işleyecek ya da bağımlılıklarınızdan artık yavaş yavaş kurtularak kendinizi daha arınmış hissedeceksiniz. Yine Nisan ayında Mars da artık Aslan Burcu'nda olacak. Yani dördüncü ev alanlarınızda. Ev ile ilgili alım satımlar, emlakla ilgili konular, evlenme ile ilgili bir konu gündeme gelebilir. Ya da evin içerisinde bir tadilat söz konusu olabilir. E, tüm aile ile ilgili sorumluluk almak, evin sorumluluğu almayla ilgili de bir mücadele, bir e, tutku ve hırsla bu konulara yönelebilirsiniz. Mayıs ayında Güneş kendi burcunuzda olacak, yani Boğa burcunda olacak. Daha iyi hissedecek, imaj yenileyecek, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Ee, biraz daha belki bir direnç olarak, yani vücut e, sağlığı olarak daha iyi artı yönde sizi etkileyecek durumlar söz konusu olabilir. Eğer sağlıkla ilgili sorun yaşayan bireyler varsa daha şifalanma etkileri getirebilir. Kendinizi her girdiğiniz ortamda güneş bir ışıktır, güneş gücümüzü ifade eder. Her konuda daha güçlü olduğunuzu fark edeceksiniz. Mars ise e, yine Nisan ve Mayıs aylarında aynı alanlarda yine dördüncü ev konuları, ev, yuva, emlak ve evlenmekle ilgili konularda, ev sorumluluğu almakla ilgili konularda yine sürecini devam ettirecek.
Burada Satürn Koç burcuna geçmesi, yani on ikinci ev alanlarınıza geçmesiyle birlikte biraz daha geçmiş konularla ilgili sorumluluklar almak, geçmişte nerelerde hatalar yaptık, nerelerde takılı kaldık ya da nerelerde bağımlılıklarımızla ilgili süreçlerde, yollarda takılı kaldık, ilerleyemedik, bunları göreceğiz. Ya da hizmet ettiğimiz insanlar bunu hak etti mi, etmedi mi, bunları göreceğiz ve bunlarla ilgili de artık sorumluluklarımızın bilincinde olmayı öğreneceğiz. Haziran ayında ise Güneş artık ikinci evimizde olacak. Yani parasal konular, finansal konular, gelirlerle ilgili çok daha pozitif, olumlu yönde etkiler başlayacak. Beklemediğimiz yerden belki bir para girişi, belki maaşımızdaki artış, belki sattığımız ürünlerden kazandıklarımızdaki artışlar ya da gayrimenkullerimizin değerinin artması gibi olumlu etkiler söz konusu olacak. Mars da artık Haziran ve Temmuz ayı itibariyle beşinci evimize yerleşmiş olacak. Yani çocuklarla ilgili konularda biraz daha mücadele etmemiz, onların hayatıyla ilgili bir düzen getirmemiz gerekebilir. Ya da aşk hayatı, sevgi hayatı, ilişkiler, tüm ilişkilerimiz, duygusal ilişkiler, burada bir düzenleme gelebilir, burada bir mücadele etmemiz gereken bir konu olabilir. Belki bir üst seviyeye çıkarma durumları söz konusu olabilir. Yine yatırımlarla ilgili de bir mücadele ettiğimiz aylar olacak. Temmuz ayına geldiğimizde Güneş artık üçüncü evimizde olacak. Yani kardeşler, kuzenler, yakın çevre, yakın akrabalar, komşuluklarla ilgili olumlu etkiler yaşamaya başlayacağız. Eğitimlerle ilgili, kurslar, seminerlerle ilgili daha pozitif yönde etkiler başlayacak. Araç alımlarıyla ilgili ya da dijital platformlar, internetten satışlar ya da internet üzerinden yaptığımız tüm yayınlarla ilgili daha pozitif artı yönde güçlü etkiler almaya başlayacağız. Temmuz ayında ayrıca e, burada Merkür Retrosu başlayacak. Neptün ve Satürn'ün de retrosu başlayacak. Geçmişe yönelik nerelerde hatalar yaptık, nerelerde fırsatlar kaçırdık, önümüze belki imkanlar gelecek. Bunları değerlendirebileceğiz. Merkür retroları konusunda dikkat etmemiz gereken noktalar var. Burada geçmişteki kişiler, sevgililer, eşler, konular tekrar karşımıza çıkabilir Temmuz ayından itibaren. Ağustos'ta ise Güneş artık bizim dördüncü evimizde olacak. Yani emlak ve yuvayla ilgili konular, evlenmeyle ilgili konularda çok olumlu ve daha sözünüzü geçirebileceğiniz, daha kendi istediğiniz şekilde yönlendirebileceğiniz etkiler başlayacak. İstediğiniz bir evin satışı veya evlenmeyle ilgili daha olumlu yönde, sizin istediğiniz yönde gelişen gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yine Ağustos ayı içerisinde Mars da sizin altıncı ev alanlarınızda olacak. Yani ekip arkadaşlarınız, çalışma arkadaşlarınız, çalışma ortamınız, sağlığınız ve gündelik yaşamınız ile ilgili konularda biraz daha odaklanmanız veya biraz daha mücadele etmeniz gereken durumlar oluşabilir.
Eylül ayına geldiğimizde ise Güneş artık beşinci evinizde olacak. Aşk hayatı ile ilgili çok olumlu gelişmeler yaşanabilir. Daha pozitif gelişmeler olabilir. İkili ilişkilerde düzelmeler olabilir. Küslükler, kırgınlıklar, ayrılıklar varsa barışma etkileri oluşabilir. Ee, belki daha uzaklardaysanız bir araya gelme, kavuşma etkileri oluşabilir. Çocuklarla ilgili, hayatlarıyla ilgili daha olumlu etkiler gelişecektir. Çocuklarla ilgili arada problemler varsa bunlar düzelebilir. Yine yatırımlarla ilgili veya havadan gelen kazançlarla ilgili de karşınıza olumlu etkiler çıkabilir. Yine Mars da artık Eylül ve Ekim ayı içerisinde Akrep Burcu'nda, yani sizin yedinci ev alanlarınızda olacak. Evlilikle ilgili ya da karşımızdakiler, muhataplarımız, görüştüklerimiz ya da ortaklarımız, hem ticari hem gönül bağımızın olduğu kişilerle ilgili ya da rakiplerimiz ya da düşmanlarımız, tüm bu kişilerle olan bağlarımızda dikkat etmemiz gereken bir süreç. Çünkü Mars burada bir mücadeleyi getirebilir. O yüzden biraz daha dikkatli ve odaklanmış olarak konulara hakim olmalıyız. Arkamızdan dönen işlere dikkat etmeliyiz ya da gerginliklerden uzak kalmaya çalışmalıyız. Ekim ayında Güneş artık altıncı evinizde olacak. İş hayatıyla ilgili, gündelik yaşamla ilgili, sağlığınız ile ilgili daha olumlu etkiler yaşayacaksınız. Daha iş yeri açıyorsanız belki daha pozitif etkideki dükkanları bulabilecek veya daha çok müşteri elde edecek, belki görüştüğünüz, muhatap olduğunuz, e, belki yöneticileriniz, elemanlarınız ile ilgili sorunlar varsa buralarda daha olumlu etkiler alacaksınız. Yaşam düzeniniz ile ilgili problemler varsa, yaşam düzeniniz bozulduysa, sıkıntılar varsa burada Güneş bu alanları daha olumlu yönde etkileyecek. Kasım ayına geldiğimizde ise Güneş artık yedinci ev alanlarınızda olacak. Yani evlilik ile ilgili konularda yapılan sorunlar, problemler, kavgalar, gerginlikler daha düzelmiş olacak. Daha sözünüzü geçirebileceksiniz. Ee, belki evlilik ile ilgili bir süreç kararı alabilirsiniz. İlişkiniz belki e, görüşme aşamasındaysa belki bir üst seviyeye çıkarma kararı alabilirsiniz. Ya da ortaklık kararı olabilir. Birdenbire gelişen bir ticari ortaklık kararı oluşabilir. Var olan ortaklıklarla ilgili daha olumlu etkiler yaşayabilirsiniz. Hukuki süreçler varsa, mahkemeler varsa buralarda daha olumlu enerjilerde sizler olacaksınız. E, ve burada Kasım-Aralık ayı içerisinde de Mars artık sizin sekizinci ev alanlarınızda olacak. Yani ödemeler konusu, ortak para konusuna biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Aralık ayında da hem Güneşimiz orada hem Mars'ımız orada olacak. Yani yaptığımız mücadeleden artı pozisyona geçeceğiz.
Evet, borçları belki yapılandırmamız gerekecek, kredilerle ilgili belki çalışmalar yapmamız gerekecek. Eğer kredi bekleyen, başvurduğumuz olumsuz giden bir kredimiz varsa biraz diyor ki bu konularda sistem mücadele et. Çünkü güneş de aynı alanlarda bunu kazanacaksın. Ya da yapılandırmayla ilgili sorunlar yaşıyorsak belki birdenbire bir para elimize geçecek. Burayı belki krediyi kapatma durumumuz olacak. Kredi kartlarıyla ilgili ödemeler, sigortalarla ilgili tıkanıklıklar burada daha olumlu etkilerde çalışabilir. Ama burada Mars olması biraz daha mücadeleyi, bu konularda odaklanmayı da gerektirebilir. Plüton artık onuncu evinize yerleşti ve yirmi yıl kadar burada kalacak. Yani kariyer alanlarınızda büyük değişim ve dönüşümler başlayacak. iki bin yirmi beş yılıyla birlikte artık liderliğe gideceksiniz, daha ön plana çıkacaksınız, toplum önündeki saygınlığınızda değişimler olacak, statü değişimleri olacak, yaşamınızda artık bu konularda bir döngü başlayacak. Ama Satürn de on birinci ev alanlarınızda olacak. Yani arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevreniz ve e, buradaki tabii ki yeni bir çevre edinmek, yeni bir çevreye girmek, farklı arkadaşlıklar, gruplar içerisinde olmak, e, hayaller, ekip arkadaşlıkları, gelecek planlarıyla ilgili de sorumluluk almanız gereken bir dönem başlıyor sizin için. iki bin yirmi beşin ilk, e, altı ay içerisinde Jüpiter sizin ikinci evinizde olacak. Yani parasal konularda, finansal konularda Jüpiter büyüten, bereketlendiren, şans ve fırsatları getiren gezegendir. Daha şanslı olacaksınız. Ee, belki sattıklarınızdan normalinden daha fazla kazanacaksınız. Maaşınız beklediğinizden belki daha fazla olacak. Daha çok gelir elde edecek. Mülkleriniz ile ilgili daha şanslı olacaksınız. İkinci altı ayında ise üçüncü ev alanlarınıza yerleşecek. Daha çok kardeşlerle görüşmek, araba alımları ile ilgili konular, kurslar, seminerler, ikili tüm iletişimleriniz daha yoğun, daha çok olacak. Ee, bu konularda çünkü Jüpiter büyütebilir, ee, daha çok geliştirebilir, daha gelişmiş bir araba alabilirsiniz, daha çok kişiyle görüşebilirsiniz, daha çok eğitimlere katılabilir, daha çok seyahat edebilirsiniz. iki bin yirmi beş yılı içerisinde Merkür Retrolarının tarihlerini de hemen vermek istiyorum. on beş Mart, on sekiz Temmuz ve dokuz Kasım'da başlayacak olan Merkür Retrolarını da yaşayacağız. Bu tarihlerde yeni oluşum, yeni imzalar, yeni başlangıçlar için dikkat etmemiz gereken tarihler olacaktır. iki bin yirmi beş yılı içerisinde dört tane tutulmamız olacak. Bu tutulmalar kaderseldir. Yani çok fazla inisiyatif kullanamayabiliriz. Daha çok akışa bırakmamız gerekiyor. Hayatımızın döngüleri değişimlerine getirebilir. on dört Mart'ta yirmi üç derece Başak Burcu'nda bir ay tutulması söz konusu olacak. Artık zaten Başak ve Balık aksına kayacak tutulmalar. Çünkü Güney ve Kuzey ay düğümleri Başak ve Balık aksında olacak. Yani burada Siz sevgili boğa burçlarının beşinci ev alanları daha çok aktif etki alacak. Yani beş on bir aksınız iki bin yirmi beş yılında aktif bir şekilde bu konular daha ön planda olacak. Yani çocuklarla ilgili konular, yeni bir çocuğun dünyaya gelmesi ya da çocuğun hayatıyla ya da çocuklarınızın hayatıyla ilgili gündemler, kazançlar, keyif durumları, hobilerden kazanca dönüştürülme durumları, aşk hayatı, sevgiyle ilgili konular daha ön planda olacak sizler için. İmaj yenileme, kendinizle ilgili konularda da e, ay tutulmasının etkisiyle daha çok farkına varmak, bu konulardaki sorunları çözmek adına etki getirecektir. yirmi dokuz Mart'ta ise Koç burcunda bir güneş tutulması olacak. Yani on ikinci evinizde geçmiş konuları kapatmak, şifalanmak, daha ilahi bir süreci yaşamak, inziva durumları, sakinlemek veya korktuğunuz şeylerin daha çok üstesine gitmek, üzerine gitmek, daha sorumluluk almak gibi etkiler ve başlangıçlar yaptırabilir. yedi Eylül'de ise Balık burcunda bir ay tutulması olacak. Yani on birinci ev alanlarınızda arkadaşlıklar, dostluklarda belki bitmesi gereken sorunlu arkadaşlıklar bitecek. Belki hedefleriniz, planlarınızda bir değişim söz konusu olacak. Belki de reformlar, gelecek planlarıyla ilgili yeni bir yol izleyeceksiniz. yirmi bir Eylül'de de yine Başak Burcu'nda bir güneş tutulması olacak. Yine beşinci evinizde. Burada aldığınız kararları on dört Mart'taki yaşamış olacağınız etkiler, kararlar neler ise beşinci ev konularında aşkla ilgili, ilişkilerle ilgili, kazançlarla, yatırımlarla, çocuklarla veya hoşunuza gidecek bir hobiniz ile ilgili tüm konularda artık adım atmak, başlangıç yapmak durumunda söz konusu olacak. Ee, belki de başlangıç yapmak zorunda kalacaksınız. Bu kadersel etkiler diyoruz. Bunlar sizin kaderinizi etkileyecek durumlar olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, güzelliklerle dolu, mutlu, huzurlu, sağlıklı, kazançlı, bereketli, aşk dolu bir yıl geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.